Ne yapıyor baba? Gulu gulu mu yapıyor? He? Gulu gulu mu yapıyor? Al. Gel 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 gel. Gel. Al. Al. Al hadi. Al. Hmm. Ne? Ne? Al. Ha, babayı alırsın. Gel. Al hadi. Al gel. Meyve suyu iç gel. Aferin oğlum. <laughs> Lan atma yüzüme. Al. Gel. Hadi. İç hadi oğlum. Aferin oğluma. Ne vodkayı çok mu seviyorsun sen ha? Alkolik seni. Alkolik. Lan ben içemiyorum onu. Alemci papağan. Hadi çek bir fırt daha. Hadi. O zaman yeni yıla sen sarhoş gireceksin ha? Sarhoş mu gireceksin yeni yıla? Vereyim mi mandalina? O zaman hadi gel. Bir fırt daha çek vodka hadi gel. Gel. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Gel buraya. Gel. Al fıstık vereyim al. Al. Gel. Sarhoş mu oldun? Saklandın mı sen şimdi? He? Vodkacı papağan. Vodkacı. Sen vodka mı içiyorsun? Vodka mı içtin yine? Çık lan. Oğlum çık oradan hadi. Saklanma lan. Utandın mı oğlum? He?